A Haber ekranlarından herkese merhaba. Eğitim Dünyası ile karşınızdayız. Bu programda eğitime dair pek çok şey konuşuyoruz. Üniversitelere dair pek çok şey konuşuyoruz ve elbette ki çok değerli bir konuğumuz var. Netkent Üniversitesi e, Mütevelli Heyeti Başkan Vekili Doktor Ali Eşkinat bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Handan.
Şimdi öncelikle e, burada biraz farklı da bir konu var aslında.
Evet.
Dijital bir üniversiteden bahsediyoruz.
Evet, evet.
E, dijital bir üniversite ne demek? Bununla başlayalım isterseniz.
Tabii aslında şöyle, Netkent dijital dönüşüm çağının üniversitesi olan ve bölgemizde de bulunduğumuz bölgede bu alanda önce olan bir kurum. Tabii bunun dünyada artık örnekleri var. Örneğin Stanford Üniversitesi'nin, Miami Üniversitesi'nin, Çin'de İletişim Üniversitesi'nin, Shenzhen Üniversitesi'nin ciddi Metaverse çalışmaları var. Facebook'un on tane üniversite kampüsü yapmışlığı var geçtiğimiz yıl içerisinde. Bu tarz çalışmalar artık yavaş yavaş iyice de etkinleşiyor ama tabii üniversite beş sıfır dediğimiz zaman bunun nasıl bir tarihsel gelişimde olduğuna bakmak lazım. İlk bilinen UNESCO tarafından da tescilli üniversite Karayevin Üniversitesi sekiz yüz elli dokuz yılında yanılmıyorsam Fas'ta kuruluyor. Ama e, üniversite bir sıfır dediğimiz, yani ilk eğitim verilen üniversite Bologna Üniversitesi, sonra da yapısal olarak Paris Üniversitesi. Bunlar on ikinci ve on üçüncü yüzyıllarda. Daha sonra sanayi devrimleriyle ile birlikte bin sekiz yüz on sonrasında üniversiteler Alman Humboldt modeliyle araştırmayı da ekliyorlar. Yani eğitim ve araştırma veren üniversiteler oluyor. Ve iki Dünya Savaşı'nda da son derece saygın konuma geliyorlar. Çünkü sanayinin de gelişmesiyle. bin dokuz yüz yetmişlerde Amerika'da özellikle ilaç sektöründeki patentlemeden dolayı üniversitelerin sanayi işbirlikleri başlıyor. Buna da üniversite üç sıfır diyoruz ve girişimci üniversite duyarız da bazen girişimci derler. Girişimci üniversite modeli de buna dayanıyor. iki binli yıllarla birlikte dijitalleşmenin hayatımıza özellikle internetin doksanlarla birlikte girmesiyle birlikte iki binlerden sonra da etap etap üniversitelerin dijitalleşmeye başladığını görüyoruz. Buna da üniversite dört sıfır diyoruz ki pandemi döneminde çok ciddi bir ivme kaydedildi. Bu dönemde neredeyse dünyadaki tüm üniversiteler dijital eğitime geçtiler ve hatta bugün de çok ağırlıklı olarak hibrit eğitim yapılıyor.
Hı hı.
Bunun bir aşama sonrası dijital üniversite, üniversite beş sıfır dediğimiz model. Benim doktora tez konumda da bahsettiğim bir alandır bu.
Özellikle iki bin otuzlu yıllardan itibaren örgün eğitim veren ve hibritle karışık olarak örgün eğitim veren saygın üniversitelerimizin yanında dijital eğitim veren, yani tüm dünyayı bir kampüs olarak gören, translokal, transtemporal dediğimiz, yani aynı anda farklı coğrafyalarda, şöyle düşünün, İngiltere'de bir hoca ders veriyor, Çin'de de öğrencisi var, Amerika'da da öğrencisi var ama aynı anda o dersi verebiliyor. Artık tüm dünyanın bir kampüs olduğu bir model dijital üniversite. Fakat burada şunu çizme, altını çizmek çok önemli. Üniversite neticede üniversite. Aldığınız eğitimin içeriği ve size dersi veren hocanın birikimi önemli olan. Bu sadece bir metodoloji. Yani kullandığımız cep telefonları gibi düşünelim. Yani akıllı telefonlar hayatımıza girdikten sonra artık bugün her şeyi yapabiliyoruz. Üniversitede öyle zaman ve mekan kısıtı olmaksızın farklı formasyonlarda eğitim verilebilen bir kavram ama unutmamak lazım. Her zaman eğitim aynı şey. Üniversiteler belirli idari ve akademik prensipleri olan kuruluşlar. Sadece metodoloji farklı olabilir. Verilen eğitimin içeriği, kalitesi, biraz önce bahsediyorduk. Mesela siz çok değerli bir üniversiteden mezunsunuz, iletişim mezunusunuz. Eminim ki hani iş hayatınızda da bunun çok ciddi artılarını görmektesiniz. Ki orada düşünün, eğitim almış olduğunuz akademisyenlerin size yansıttıkları birikim var. Burada dediğim gibi metodolojiler değişecek, çağlar boyunca değişecek. Bugün çok böyle bize teknolojik gelen şeyler birkaç sene sonra belki çok basit şeyler haline gelecek. Ancak şunu unutmayalım, asıl olan her zaman aldığınız eğitim ve akademik kalite.
Peki e, hangi bölümler, hangi fakülteler var, öğrenci sayısı ne durumda?
Tabii üç fakültemiz var. İktisadi İdari Bilimler. Burada işletme var, ekonomi ve finans var, siyaset bilim ve uluslararası ilişkiler bölümlerimiz var. Hukuk fakültemiz var, mühendislik fakültemiz var, yazılım mühendisliği, bilgisayar ve bilişim sistemleri mühendisliği ve yönetim bilişim sistemleri mühendisliğimiz var. üç bin civarında da öğrencimiz var şu an.
Peki bu e, fakülteleri, bölümleri tercih etmek için herhangi bir kriter var mı ya da varsa neler bunlar?
Hı hı. Şöyle, tabii Netkent Akdeniz Araştırma Bilim Üniversitesi ikinci üniversite statüsünde ders, eğitim veren, hı hı. ders akılda kalıyor, eğitim veren bir kurum. Biz prensip olarak bir üniversite mezunu veyahut bir üniversitede okumak, okumuş ya da okumakta olan öğrencilere ikinci üniversite olarak onları kabul ediyoruz. Kariyerlerinde ikinci bir eğitim fırsatı onlara en iyi şekilde sunmaya çalışıyoruz. İyi bir akademik kadroyla bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama bunun yanında Lise mezunu öğrencilerimiz için de NETKENT Start diye çok özel bir programımız var. Çok sınırlı sayıda öğrenciyi kendi ölçme ve değerleme sınavımızla başvuruda bulunabiliyorlar bize. Kendi sınavımızla alıyoruz. Orada da belirli bölümleri öğrenci alabiliyoruz. Mesela İktisadi İdari Bilimlerin yanında yazılım mühendisliğini orada alıyoruz.
Hı hı.
Üniversitemizin öyle bir karar var. Çünkü artık çağımız dijitalleşen bir çağ ve gittikçe yazılımcılara çok daha fazla ihtiyaç var. Onlar ne kadar kalifiye olurlarsa ülkemiz için de, çevremiz için de, toplumumuz için de o kadar faydalı olacağına inanıyoruz. Hatırlarsınız Sayın Cumhurbaşkanımızın da bununla ilgili zaten bir çağrısı vardı. Dijital bir çağda artık yazılım mühendislerinin yetişmesi gerekiyor. Ülkemizin de hem akademik yapısıyla hem de nüfus yapısıyla bunu çok ciddi bir şekilde başaracağına ben inanıyorum ve çok iyi eğitim kurumlarımız var bunu yapabilecek.
Peki bu dijital dönüşümle birlikte eğitimdeki, eğitim sistemindeki e, gelecekteki dönüşümü nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl olacak sizce? Az önce de biraz bahsettik aslında ama.
Tabii, tabii şöyle söyleyeyim, şimdi pandemi hayatımızda çok şey değiştirdi. Aslında yavaş giden bir sistemi, çünkü şöyle düşünün, doksanlarla birlikte internetin hayatımıza girmesiyle özellikle Amerika'da Stanford, Yale ve Harvard gibi üniversitelerin, M I T gibi üniversitelerin, Coursera, edX gibi çeşitli eğitim platformlarının kuruluşuna öncülük etmeleriyle Amerika'da ve çeşitli Avrupa ülkelerinde online eğitim başladı.
Hı hı. Hı hı.
Ben doksanlı yıllarda İngiltere, doksanların sonunda İngiltere'de yüksek lisans yaparken zaten bu yapıyı gördüm ve bir üniversite kurmamız gereğini o zaman kendi grubumuza iletmiştim. Zaten çalışmalarımıza da biz o şekilde başladık. Üniversitelerimizle ortaklıklar kurarak ilerledik, devlet ve vakıf üniversitelerimizle.
Hı hı.
Amacımız bir üniversite kurmaktı. O yolda da ilerlemiş olduk. Dünyada da şöyle düşünelim, iki binli yıllardan sonra özellikle hayatımıza bu M O O C dediğimiz kitlesel, kitlesel eğitim platformları girdi. Bugün hatta hepimiz işte Coursera'dan isim zikretmekte şey yok. Ders alıyoruz, şey yapıyoruz, edX'ten ders alabiliyoruz. Bunlar yavaş yavaş üniversitelerin de programlarında yer almaya başladılar. Üniversitelerle ortak programlar yapmaya başladılar. iki bin sekiz iki bin on üç arası bir ağırlıklı böyle bir dönem oldu. Fakat pandemiyle birlikte hani bir, belki on on beş sene sürecek olan bir süreç bir anda önümüze geldi. Her şey tepe taklak oldu. Bir sabah kalktık ve eğitim devam etmek zorundaydı. Ve dünyanın işte en prestijli üniversiteleri, hatta ben birebir bildiğim için söyleyeyim, kendi İngiltere'de okuduğum okulla da iletişimdeydim. Herkes bir anda şeye geçti, online eğitime geçti.
Hı hı.
Ve şu görülmüş oldu ki hakikaten önemli olan metodoloji. Üniversitelerin çok güzel kampüsleri var, evet. Örgün çok başarılı üniversitelerimiz var, evet. Bunlar devam edecekler. Üniversite, üniversal bir ortam. Öğrencilerin kampüs hayatı yaşaması gerekiyor.
Sosyal, kültürel faaliyetler.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani hani kitabı da okuyabilirsiniz ama bir hocadan almış olduğunuz birikim sizin için hayattaki en değerli şey.
Hı hı.
Yaşantınızda da öyle gidecek. Fakat bunun metodolojileri yavaş yavaş değişiyor ve pandemiyle birlikte daha çok hibrit modele yönelik. Yani aslında üniversite dört sıfır dijitalleşen üniversite. Birçok alanda birçok dersin daha dijital bir yöntemle verildiğini ama örgün yapının da korunduğunu görüyoruz. iki bin otuzla birlikte tümüyle dijital hareket eden ama dediğim gibi yani akademik ve idari perspektiflere bir üniversite yapısına sahip kurumların ciddi bir şekilde aktive olacağını görmekteyiz.
Peki Z kuşağı ile ilgili, Z kuşağının şimdi bölümler, fakülteler, üniversitelerle ilgili beklentileri ne yönde değişiyor?
Hı. Tabii. Şimdi şöyle, aslında hibrit eğitimin ağırlıkla gelmesinin tabii pandemi kadar biraz da Z kuşağının etkisi var.
Hı hı.
Z'den sonra gelen, yani sizin öncüsü olduğunuz Z kuşağından sonra gelen iki bin on sonrası doğan alfa kuşağıyla dijitalleşmenin çok daha ağırlaşacağı bekleniyor. Çünkü şöyle düşünün, onlar bütünle teknolojik bir yaşama doğdular. Ben X kuşağıyım, yetmiş üç doğumluyum. Hani seksen iki Dünya Kupası'ndaki gollerin saatlerini falan sayabiliyorum. Çünkü tek kanal bir T R T'miz vardı. Uykudan önceyle başlardı. Hepimiz nurlar içerisinde Adile Naşit çağı çocuğuyuz. T R T tek kanal oydu, yaşantımız oydu ama şöyle düşün, renkli yayına geçişi seyrettik heyecanla ama o kadar hızlı ilerleyen bir dünya var ki son yirmi senede tüm dünya tarihinin çok daha ilerisinde bir gelişim sağlanmış ve o çağda doğan çocukların beklentileri çok fazla. Z kuşağına gelince Z kuşağının bizden farkı şu. Mesela ben işte Galatasaray Lisesi'ni bitirdim. Bilkent'te Uluslararası İlişkiler okudum. Sonra eğitim hayatıma farklı hı hı. formasyonlarda devam ettim ama hani önümde bir yol vardı, çizilmiş bir harita vardı. O yolu ben çizmedim. Sadece e, takip ettim. Z kuşağı öyle değil. Z kuşağının iki tane özelliği var. Z kuşağı zaman çok kıymetli onlar için. Hani bizde yaz tatili vardı, yaz tatili biterdi, Şubat tatili vardı. İşte Şubat tatili biterdi, okul bir dönem ilerlerdi, yaz tatili. Öyle giderdi. Z kuşağı öyle değil. Onlar üniversite tercihlerini yaparken bir a, ileriki kariyerlerinde bir meslek iş garantisi çok önemli onlar için. İki, zaman çok önemli. Çünkü a, çok hızlı bir rekabet içindeler. Bize göre çok daha aktif ve bana sorarsınız çok daha ileri bir kuşak. Benim Galatasaray Üniversitesi'nde iki bin sekiz iki bin on altı yıllarında işletme bölümünde hoca olduğum dönemlerde ben Z kuşağıyla, hani Netkent'in öğrencileri dışında ben ders vermedim hiç Netkent'te. Ama birebir sınıfta aktif iletişim halinde oldum. Çok açık söylemek lazım. Bizden çok daha ileri. Yani X kuşağından çok daha ileri, çok daha akıllı, çok daha girişimci ve çağın gerekleri çerçevesinde de çok daha ileride olacak bir kuşak. O yüzden Z kuşağının istediği şey, onlar somut şeyler görmek istiyor. Somut bir kariyer yapmak istiyor ve geleceği planlamak istiyor ki net, ama şunu unutmayın, meslekler çok hızlı değişiyor.
Daha net galiba, değil mi?
Bugün edinilen meslekler belki kendi kariyerleri içerisinde farklı eğitimlerle modifiye olacak. Aynen bizim gibi ikinci üniversite eğitimleriyle almış oldukları eğitimlere ek olarak farklı alanlara yönelecekler. Mesela örnek, hukuk okuyabilmek için bizim üniversitemizde ikinci üniversite, bir üniversite mezunu olmanız gerekiyor. Aynı model Amerika'da da var. Yani Amerika'da hukuk okumak için sizin bir üniversite mezunu olmanız gerek. Bazen ben bakıyorum mesela tıp mezunu olup, tıpta da ikinci üniversite oluyor Amerika'da. Tıp mezunu olup hukuk okuyanlar var Amerika'da ama tıp alanında çok başarılı hukukçu oluyorlar. Yani mesela psikoloji okudunuz diyelim. Üzerine yazılım mühendisliği okuduğunuz zaman çok belki daha farklı, bugün öngöremediğimiz çok farklı bir alanda aktif olacaksınız. Z kuşağının da bence ki en önemli beklentisi hem somut bir eğitim almak hem de ileriki kariyerlerini daha emin adımlarla çerçevelemek.
Peki, çok teşekkür ederiz. Efendim bugün aslında farklı bir eğitim modelini konuştuk. Dijital eğitim modelini konuştuk. Ee, Türkiye'de çok yaygın olmayan aslında bir üniversiteyi bitirdikten sonra hem kendi gelişiminiz için hem eğitiminiz için ikinci bir üniversite olarak dijital üniversiteyi tercih etmek isteyenler için çok değerli bilgiler aldık değerli konuğumuzdan. Bizler eğitim hakkında konuşmaya devam edeceğiz ama şimdilik hoşça kalın.